Herkese merhabalar. Didim Akyeniköy mevkisindeyiz. Sizlere 5 dönüm arazi tanıtmaya geldik. Tarla vasfında olan bir arazidir. Yaklaşık 150 adet içerisinde verimli zeytinliğin bulunan ve resmi olarak ön tarafında kadastro yolu, elektriği, suyu hepsinin mevcut olduğu 250 metrekare net kullanım alanına sahip olacak şekilde bir inşaat yapabileceğiniz sizlere şahane bir tarla tanıtmaya geldik burada. Drone çekimleriyle beraber zaten tüm özelliklerini de izlemiş olacaksınız. 6 milyon 950 bin TL satış rakamımız var. Bu rakam üzerinden pazarlığımız da mevcuttur. Tarlamızın detaylı tanıtım videosunu izlemek için Pera Gayrimenkul YouTube kanalımızı da ziyaret edebilirsiniz. Alıcısına hayırlı uğurlu olsun.